Bu benim aslında çok uzun zaman önce yapmayı istediğim bir kayıttı. Did update widget metodu var state'in. Did change dependencies var. Bununla ilgili çok fazla doküman var ama insanın biraz kafasını karıştırıyor. Açıkçası ben de Flutter'la ilgilenmeye başladığım ilk bir sene boyunca bunların ne olduğunu anlamadım. Kullanmadım da hiç. O zaman insan kendisine şunu soruyor. Did update widget veya did change dependencies'i hiç kullanmadan acaba bir uygulama yazabilir miyiz? Yazabiliriz arkadaşlar. Did update ve did change dependencies'i hiç kullanmadan yazabilirsiniz. Hatta stateful widget hiç kullanmadan uygulamada yazabilirsiniz. Peki buna niye ihtiyaç var ben? Ben mesela bir takım arkadaşımın yazdığı bir kodu incelerken bir kütüphanede did update widget'la karşılaşmıştım ve orada bir bug'ı çözmem gerekiyordu. O kodu debug ederken ilk kez gerçekten de did update widget'ın nasıl çalıştığını orada anladım ben. Daha sonra Flutter'ı işte widget katmanını, element katmanını ve state'i bunların birbirinden ayrı yapılar olduğunu kafamda oturdukça da bu farkı daha iyi anladım. Böyle uzun uzun kod yazmak istemiyorum. Bu kodu Gist'te var. Aynısını alıp yapıştırırsınız, linkini kopyalayacağım. Sadece çok basit bir örnek üzerinden anlayalım istedim. Şurada da gördüğünüz gibi bu yapının ağaç olarak nasıl göründüğü var. Yıldızlar stateful widget'lar. Ve biz şunu biliyoruz. Stateful widget'ların nesi var arkadaşlar? State'leri var. Yani her biri bir tane state'i var ve build'ları biliyorsunuz state'in içine yazıyoruz. Sağ tarafta da bunun ağaç şeklinde değil de böyle iki boyutlu ekran görüntüsü var. Bazen de aslında böyle düşünmek widget ağacını güzel oluyor. Hani veri yapılarındaki ağaç mantığıyla düşünmek yerine bazen böyle şunu sağ taraftakini bir şey gibi hayal edin. Hiyerarşiyi. En dışta ülke var. İşte ülkenin eyaleti var mavi. Onun içinde işte iller var, ilçeler var. Bunlar mahalle olabilir. Böyle içeri doğru giren ve bunlar birleştiği zaman o bölgeyi oluşturan hiyerarşik bir yapıda gibi de hayal edebilirsiniz. Bazen belki böyle düşünmek daha faydalı olabilir. Biz developer olarak ne yapıyoruz? Widget ağacını oluşturuyoruz. Sonra arka planda Flutter bir şeyler yapıyor. Bazı magical şeyler yapıyor. Ama onu boş verin şimdi. Şuna bakalım. Biz bu state'leri oluşturduğumuz zaman bunların aslında nedir? Birer sınıftır ve uygulama çalışınca bu sınıftan objeler oluşuyor. Stateful widget ise eğer bizim ağaca eklediğimiz create state diye bir şey çalıştırıyor Flutter. Neyi o zaman ayağa kaldırıyor? Şurada bizim bu state'e bağlı bir de bu stateful widget'a bağlı bir de state hemen geliyor ya. Şu satır çalıştığı anda şu class'tan bu sefer bir obje hafızada oluşuyor. Şimdi bunun nasıl sırayla oluştuğunu görmek için herkesin yaptığını <laughs> ben de yaptım tabii ki. Biz neyi biliyoruz? Bir sınıftan bir obje oluşurken ilk yapılan şey constructor'ının çalışmasıdır. İşte o zaman her birinin constructor'ının içine ilk çalıştığı an, ilk obje oluştuğu an çalışması için birer print attım. Bu objeler oluşurken bu print statement'ları yazacak. State'in içine de attım. State ayağa kalkarken hafızada o zaman da widget state a constructor şeklinde yazacak. Neyse bakalım şimdi buna. Şöyle yapalım.
Şimdi ilk kez çalıştıracağım. O yüzden burayı bir temizleyelim. Sıfırdan widget ağacı bir hafızaya yüklensin. State mutate hepsi oluşsun. Evet. Şimdi maalesef burada bir ikinci kez bir ayağa kaldırma işlemi yapıyor. Bakın şu homepage'den itibaren. Orayı boş verin. Biz şimdi şu kısma odaklanalım. İlk çalıştığında olan olaylar şu kısımda. Tamam. Şimdi burada sırasıyla ne olmuş? Widget A bu bir stateful olduğu için widget A ayağa kalkmış. Hemen onun state'i ardından ayağa kaldırılmış. Yani şöyle yapıyor Flutter. Önce bunu ayağa kaldırıyor. Hemen bunun bir state'i varsa create state metodu ile state oluşturuyor hafızada. Bir tane nesne oluşturuyor. Sonra yukarıdan aşağı inmeye devam ediyor. B oluşuyor. Sonra ne olacak? C oluşacak. C bir stateful widget olduğu için create state metodu ile hemen bir state objesi oluşacak burada. Aşağı doğru iniyorum. D oluşacak. D'nin state'ini ayağa kaldıracak. Sonra bakacak bunun içinde bir column var. Column'ın içindeki E, E bunlar stateless'lar. Ve sonra F. F state olduğu için state'ini de ayağa kaldıracak. Bu grafikte sadece ama sadece bizim yazdığımız widget'lar var. Önce ona dikkatinizi çekeyim. Mesela burada column var. Değil mi? Ben column'la ilgili bu widget'a ağacına bir şey koymamışım. Text'ler var. Text'lerle ilgili bir şey koymamışım. Neden? Çünkü bunlar zaten Flutter Framework'ünden bize geliyor. Yani column'ın ben column'ın did change dependencies veya did update widget'ıyla uğraşıyor muyum? Dispose'uyla uğraşıyor muyum? Hayır, uğraşmıyorum. Text'in, onun, bunun hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Ben bir developer olarak neden sorumluyum? Kendi yazdığım widget A, widget B, widget B, C gibi kendi tanımladığım stateless ve stateful widget'lar ve onların did update'i, işte did change dependencies'inden sorumluyum. Dolayısıyla biz bu örnekte column'mış, text'miş, bakın şuradaki container'mış, column'mış, text'miş bu widget'larla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Anlamamız gereken bizim ne? Bizim kendi yazdıklarımız. Gerçekten de şurası sırayla gidiyor. Bakın A, A'nın state'i oluşturmuş. C'den sonra C'nin state'ini, D'den sonra D'nin state'ini. Şimdi bir kez uygulama ayağa kalktı. Yüklendi hafızasına. Şimdi bakın şuradaki butona basacağım ve set state çalışacak. Şu floating action button'a. Buraya bastığım zaman widget A, widget B, C, D, B state'ler yok burada, fark ettiniz mi? Sadece widget ağacı tarafı var. Yani ne taraf var? Sadece şu taraf var. Bakın sadece bu taraf. Ve bu tarafta çok enteresan bir şey oluyor. Ben buna basıp da bütün uygulama tekrar ayağa kalktığı zaman bütün widget ağacının widget'ları tek tek baştan oluşturuyor arkadaşlar. Yani Flutter <laughs> hunhar bir şekilde bunların hepsini hafızadan atıyor ve tekrar yeni oluşturuyor. Atıyor, tekrar oluşturuyor. Atıyor, tekrar oluşturuyor. Çok ilginç. Ama bir şeyi bozmuyor. Bir şeye ellemiyor. Ne? State'ler cihazın hafızasında state objeleri kalmaya devam ediyor. Bir daha oluşmuyor. Ve bunları her oluşturduğunda, sol tarafı her tekrar tekrar oluşturduğunda set state set state diyerek veya başka bir şekilde Bu aradaki ilişkiyi de tekrar korumaya çalışıyor. Bunu bununla, bunu bununla, bunun bununla, bunun bununla olan ilişkisini bir şekilde koruyor. Tiplerine bakıyor. Bunu nasıl yapıyor? İşte bunun tipine bakıyor. Bu widget C tipinde, D tipinde diyor. Buna karşılık gelen bir tane state vardı. Bu da D tipinde bir state'ti zaten. Adları öyle ya zaten. O zaman bu bunundur deyip bunları her seferinde tekrar eşleştiriyor. Ya sormanız gereken soru şu. Şimdi ya bunlar tekrar tekrar yıkılıp sürekli şu kısmın tekrar yıkılıp yok edilmesi pahalı bir şey değil mi? Niye Flutter sürekli böyle bir şey yapıyor? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunları biz widget ağacını oluşturduğumuz zaman Flutter aslında şurada başka bir widget ağacı yapısı oluşturuyor. Bunu dokümanlarda falan görmüşsünüzdür. Element Tree denen. Burayı koruyor işte. Flutter aslında bir şeyleri koruyor. Yoksa her set state'te bir şeyleri tekrar yıkıp yakıp yıkarak saniyede 60 kere ekranı yenileyemez. Tamam, şimdi buradan cebimize koymamız gereken bilgi şu. Widget tarafı sürekli yıkılıp yok ediliyor. Ama state'ler, her bir widget'e karşılık gelen state sürekli hafızada korunuyor. Bu bir buradan çıkarmamız gereken birinci sonuç. Ve her bir state kendine karşılık gelen widget'a bir şekilde bağlı. Arada elemanlar var. Onlar vasıtasıyla bağlı. Şunu biliyorsunuzdur, yani kod yazdığınız zaman state'in içinden widget'taki bir alana ulaşmak için eminim siz de şunu kullanmışsınızdır. Yani widget dot işte mesela user diye bunun içindeki bir veriye böyle widget dot widget nokta widget nokta diyerek ulaşmışsınızdır. İşte bunun sebebi arada sürekli bir bağ olması ve state objesinin içinde her zaman ilgili widget'a widget diye bir alanda bir linkin, referansın tutuluyor olması. Pekala, şimdi o zaman bu noktadan şey yapmaya çalışalım. Yani buraya kadar olan kısmı anladığımızı düşünelim basitçe. Şimdi buradan element tree ve context'te yumuşak bir geçiş nasıl yaparız? Şimdi dedik ki widget ağacı sol taraf acımasız şekilde immutable class'lardan oluşuyor ve bu ağaç, en soldaki ağaç acımasız bir şekilde sürekli yıkılıp yenisi oluşturuluyor, yıkılıp yenisi oluşturuluyor. Ama bir şeyler sabit ki ekranda görüntü değişmiyor Flutter'da ve state korunuyor, bunu biliyoruz. İşte bu aradaki bağlantıyı sağlayan şey aslında bir başka şey arkadaşlar. Şöyle, şunu görmüşsünüzdür. Sol taraf widget yapısı. Her widget'a denk gelen bir element yapısı var. Ağaç yapısı, element tree deniyor. Render tree en sağ tarafta. O tarafa hiç bakmayalım şimdi. Sadece sağ taraf ortadakine bakalım. Bu ortadakinin bir kopyasını oluşturalım biz kendimize. Şurada. Bu da şimdi bizim element tree'miz olsun. Araya koyduk. Yani biraz şey oldu ama <laughs> uyduruk oldu ama neyse.
Şurası widget tree'miz olsun bizim. Okey, burası da element tree'miz. Biz widget ağacını ilk oluşturduğumuzda Flutter bu widget ağacına bakarak element ağacını oluşturuyor ve gerekiyorsa da create state diyerek state'leri oluşturuyor ve hepsini şu anda birbirine bağlı. Yani hepsi element üzerinden widget'a da state'e de ulaşabiliyorsunuz. State'ten widget'a ulaşabiliyorsunuz. Peki context nerede devreye giriyor? Şurada devreye giriyor. Şimdi bu en sola bakın. Şu en alttaki gariban şeye bakın. <laughs> F widget'ına. Bu F widget'ı bir saniye önce dünyaya gelmiş ve belki birkaç milisaniye sonra kaybolacak immutable gariban bir class. Kör, sağır, dilsiz aslında. Nerede olduğunu bilmiyor. Üst komşusu kim onu bilmiyor. Alt komşusu kim bilmiyor. Umurunda da değil. Biraz sonra yok olacak. Ama sayfa ayağa kalktığından beri dimdik duran ve uygulamanın omurgasını oluşturan bir yapı var. Orası neresi? Element ağacı. Element ağacı dimdik ayakta duruyor. Sayfa ayakta olduğu sürece state'lere bağlantı kuruyor. Ve bu sürekli yıkılıp yapılan widget'ların da ne olduğunu biliyor, takip edebiliyor. Ben bir yazılımcı olarak, developer olarak sadece buradan mesulüm ve bunun içine kod yazabiliyorum. Ve benim neye ihtiyacım var? Hepiniz kullandınız. Media Query of Context diye widget ağacının en üstündeki bir şeye erişime ihtiyacım oluyor, değil mi? Buraya erişmeye ihtiyacım oluyor. İşte o noktada context devreye giriyor. Neden? Çünkü dediğim gibi F gariban, az sonra ölecek immutable bir class. Ama kafasını yukarı kaldırıp en üstteki A tipinde bir widget'a ulaşması gerekiyor. Hani mesela bu scaffold'sa ya da team ise team of context. İşte navigator'sa navigator'a ulaşmaya çalışıyor, değil mi? Navigasyon işlemi yapacaksam, yeni bir sayfa açacaksam widget ağacının en üstündeki navigator sınıfına ulaşmam lazım. O burada bir yerde aslında. Team burada, ona ulaşmam lazım. Burada başka bir şey varsa gidip scaffold'sa scaffold'a ulaşıp işte snack bar'ı, drawer'ı falan açmam lazım. Yani aşağıdaki bir widget'ın yukarı ulaşabilmesi gerekiyor. Ha, bunu nasıl yapıyorum? Bunu da element ağacı üzerinden yukarı bakarak yapıyorum aslında. Ben kendim bilmiyorum. Ya şöyle olduğunu varsayın. Buradaki F, buradaki karşılığı gelen eleman stateful element'a objesine dese ki ya ben az önce dünyaya geldim. Nerede olduğumu bile bilmiyorum ama sen bu sayfa var olduğundan beri buradasın. Yetkili bir arkadaşa benziyorsun. Ya yukarıda acaba kim var? Ben nasıl ulaşabilirim A'ya? Bana bir el at dediği zaman şuradan bir şekilde yukarı çıkıp buraya ulaşılabildiğini hayal edin. İşte context tam burada devreye giriyor arkadaşlar. Eleman ağacının widget tarafına, widget ağacına verdiği bir ne diyeyim size, bir cihaz, bir araç, bir arayüz aslında context. Diyor ki güzel kardeşim, Benim üzerimden bu ağaç üzerinde bir yerlere ulaşmak, bir şeyler sorgulamak, yukarı doğru bakmak istiyorsan bende bu bilgi var ama sana bunu böyle kabak gibi açıkça veremem, sunamam. Ama ben sana context diye bir arayüz vereyim, sunayım, açayım. Bu context'i de ben sana bazı metotların içinde vereceğim. Mesela build'ın içinde vereceğim, buradan ulaşabilirsin diyor. Hani o build'ı alıp ben çizip bir şeyler yaparken onun içine build'ı koyacağım diyor. Yani şurada bakın, göremiyorsunuz ama 67. sayfada. Şurada build context diye context içine veriyor bakın build'ın. Dolayısıyla her bir widget'ın widget ağacını ben yazarken bu build'ın içine context benim elimde oluyor. Ben sana bir giriş kapısı vereyim. Lazım olursa sen bu giriş kapısı üzerinden yukarı doğru sorgula, istediğin yere ulaş. En üstteki widget'a mı ulaşmak istiyorsun? Temaya mı ulaşmak istiyorsun? Neye ulaşmak istiyorsan bunu yap diye bize veriyor. Context bu arkadaşlar. Daha da basit nasıl anlatabilirim aslında bilmiyorum. Ama bunu anlamak için biraz kendiniz şey yapabilirsiniz. Bir şeylere experiment edebilirsiniz. Kodu kurcalayıp context üzerinden bir şeylere erişmeye çalışarak, bozmaya çalışarak falan bir şeyler yapabilirsiniz. Denemekten kaçınmayın yani. Buradaki ilişki bu şekilde. Context dediğimiz şey widget ağacına verilmiş bir erişim yöntemi, arayüzü, bir anahtar, bir şey diye hayal edebilirsiniz. Sol tarafın sürekli parçalanıp tekrar şey yapması çok önemli. Widget'lar stateless olsun, stateful olsun sürekli parçalanıp yeniden yapılıyor. Yani aslında widget'ların yaşam döngüsü diye bir şeyden çok bahsedemeyiz. Aslında element ağacının ve state'lerin, state objelerinin yaşam döngüsü var. Peki, burayı daha çok uzatıp kafa karıştırmayalım. Şuraya bakalım bir. Bizim init state'imiz var. Did update, did change, set state, deactivate, dispose, build. Okay, build stateless'lar widget'larda da olan bir şey ama state'in içinde bunlar var, değil mi? Biliyoruz yani şuradaki state'lerin her birinde bunların var olduğunu biliyorum. Ve bunların çoğu da yani set state hariç de neredeyse hepsi framework tarafından kullanılan şeyler. Yani siz hiçbir zaman bir butona basıldığı zaman init state çalıştırdınız mı? Ya da hiçbir zaman bir butona basınca did update'i, did change, deactivate'i bunları hiçbir zaman yapmadınız, değil mi? Oraya bir buton koyup ama bir butonun içine set state yazdınız. Yani o zaman şöyle diyebiliriz. Yani set state, Flutter set state'i kullanıyor. Ona bir şey demiyorum ama genelde bizim imperatif olarak hani yazdığımız kodlarda set state'i biz kullanıyoruz. Ama diğer metotların hepsi belirli bir yaşam döngüsü sırasında Flutter tarafından kullanılıyor. Yani bir şeyleri yaparken yeri geliyor. Aa, şimdi benim init state'i çalıştırmam gerekiyor Flutter ve onu çalıştırıyor. Bir şey ya en sonunda diyor ki ha şimdi deactivate'i çalıştırmam lazım. Şimdi dispose çalıştırmam lazım. İşte bunları framework'ün kendisi yaptığı için ve bunları belirli bir sırayla ve ilk ayağa kalkınca ve ölürken yaptığı için de işte bunlara bu yüzden yaşam döngüsü deniyor. Hani yaşam döngüsü metotları deniyor ve state'lerin yaşam döngüsü vardır. Widget'ların yoktur. Widget'lar gariban birer basit sınıftır. Şöyle harika bir site var.
Ve bu sitede bunların sırasıyla nasıl ayağa kalktığını da gösteriyor. Dilerseniz buraya bakabilirsiniz biraz daha detaylı anlamak için sıralamaları. Örneğin context'e erişim biliyorsunuz. Hani init state'in içinde context'e erişemeyiz de didChangeDependency'den itibaren başlarız. Şimdi bakın, didChangeDependency'nin amacı bize context vermek değil. Öyle olsa bunun adı didChangeDependency olmazdı zaten. Bundan daha sonra bahsedeceğim. didChangeDependency öyle bir yaşam döngüsüne denk geliyor ki bu yukarıdan aşağı hayatı. Doğdu bir widget, yaşıyor yaşıyor yaşıyor, ölüyor sırasıyla. Init state'te context henüz state daha yeni create edildi zaten. Bakın, state'in statüsü burada. Create edildi, edilir edilmez ilk metodu çalıştırıldı. Burada iş bittikten sonra context, yani bu nereden geliyor dedik? Element ağacından geliyor dedik. Burada işte bir state ile bir element ağacının o yapısı birbirine burada bağlanıyor. Mount oluyor. Ondan sonraki metotlarda artık didChangeDependency'de build'ın içinde falan bunu veriyor ve ben kullanabiliyorum yazılımcı olarak. Şöyle bir bakalım sırasıyla hangi metotları, bakın framework çağırıyor bunları. Biz çağırmıyoruz. Ben hiçbir zaman init state'i çağırmadım. Did change dependency çağırmıyorum. Otomatik kendisi çağırıyor. Build'ı kendisi çağırıyor. Dispose'u kendisi çağırıyor ve burada ölüyor artık. Okey, buradan almamız da gereken dersi çıkardığımızı düşünüyorum ben. Yani bu widget'ın ayrı bir şey olduğu, state tarafının ayrı bir şey olduğu, ortada bir element tree diye bir şeyin olduğu ve asıl Flutter'ın işini bu kısımlarda yaptığı, bu kısımların her seferinde parçalanıp parçalanıp yeniden yapıldığını anladıysak bir sonraki videoda did update widget'ın ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Bu kısımda iyi anlayamadığımız bir yer olduysa lütfen sorularınızı videonun altına yazmaktan çekinmeyin. Görüşürüz.